Eğer Şia adaletli ve insaflı davransalar Ebu Eyyub el-Ensari'yi çok severler. Neden? Çünkü Hz. Muaviye ile Hz. Ali arasındaki olaylarda Ebu Eyyub el-Ensari kimi tuttu? Hz. Ali'yi tuttu. Niye orayı görmüyorsun? İşte adalet budur. Şimdi haricilerle efendim Hz. Ali Efendimizin beraberinde yine bulundu. Sonra birisi geldi ona, dedi ki Resulullah'ın yanında kılıcınla müşriklerle harp ettin. Şimdi de geldi Müslümanlarla mı harp ediyorsun? Hariciler için. Haricilere Müslüman diye. Dedi ki Resulullah bize üç kısımla harp etmemizi emretti. Ebu Eyyub el-Ensari dedi. Ennâkisîn vel kâsitîn vel mârikîn. Şimdi biatı bozanlar, zulme düşenler, haksızlık yapanlar, bir de yoldan dinden çıkanlar. Bu üç fırkaya harp edeceğiz. Ben dedi efendim bu üçünden ikisiyle harp ettim. Biatı bozanlar geçen derste anlattık Cemel vakasında. Önce biat ettiler Hazreti Efendimiz'e Medine'de değil mi? Zübeyir radıyallahu anh. Öyle mi? Ondan sonra öbürü kimdi? He? Talha radıyallahu anh. Efendim Cemel vakasında biatı bozanlarla harbe emretti Resulullah bize. Ben onlarla harp ettim mi dedi. Hazreti Ali Efendimiz tarafından. Ettim. Ondan sonra kasıtlarla da harp etmemizi bize emretti. O da dedi, şimdi gidiyoruz. Muaviye ve adamlarına karşı savaşacak. Hazreti Ali Efendimiz tarafındaydı. Bir de dedi, hepten dinden çıkanlarla harbi emretti. Henüz daha onları görmedik. Ne zaman çıkacaklar bakalım dedi. <laughs> Onlar sonra zaten Hazreti Ali'den ayrılan grup hariciler oldu. Hazreti Ali Efendimiz onlarla savaşırken Ebu Eyyub el-Ensari nerede cihat var gider mübarek. Nerede cihat var gitmiştir. Ama hep de ne tarafı tutmuştur? Hakkı tutmuştur. Yani Hazreti Ali Efendimiz'le olan davalarda kimi tutmuştur? Hazreti Ali Efendimiz'i tutmuştur. Hazreti Muaviye'ye karşı Hazreti Ali Efendimiz'i tutmuştur. Ama ne zaman Hazreti Ali Efendimiz şehit oldu, Hazreti Muaviye halife oldu, onun da cihatlarına katıldı. O anda zaten halife teke indi. Hazreti Muaviye ile teke indi. O ihtilaf kalktı. Ondan sonra oğlu geldi. Oğluna efendim zorunlu biat alındı. Yani bir seçimle bir sahabe onu seçmediler. Fakat o ona bırakarak tepeden inme, zaten halifelik kalkınca Resulullah ne buyurdu? Benden sonra halifelik 30 sene, ondan sonra krallığa döner. İşte krallığa döner, babadan oğul meselesi krallıktır, halifelik değildir. Babadan oğula kalmaya döndü. Efendim geride kaldı. Ama o zamanki tek hükümet o.
İslam adına. O durumda da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? İyi kötü başınıza kim emir olursa onun arkasında kılın. Sallu halfe kulli berrin ve facir. Cahidu ma'a kulli berrin ve facir. İyi veya kötü, hangi emir başınızdaysa onunla cihad edin. Yeter ki tabii ki İslam dahilde olmak üzere. Ama sonra Hazreti Hüseyin'i şehit etti. Dinden mi çıktı? Melun oldu. O gibi olaylar sonraki hadiselerde neler tecelli etti. İleride de konuşulacak Hazreti Hüseyin Efendimizin şehit edilişi de gelecek konularımızda. Ama Ebu Ayyub el-Ensari'nin geldiğinde Abdullah İbni Ömer de vardı. Abdullah İbni Abbas da vardı. Abdullah İbni Zübeyir de vardı. Bütün millet geldi o İstanbul'un fethi müyesser olması için. Yani Ebu Ayyub el-Ensari şimdi burada yanlış mı yaptı? Cihada geldi buraya. Bizans'a karşı. He? Değil. Ama işte adaletli olmayınca insanlar hemen efendim niye ondan gitti? Başkası mı vardı ki? Bir seçim yapsaydı. Nasıl Hazreti Muaviye ile Hazreti Ali arasında ihtilaf çıktı? Ebu Ayyub el-Ensari hakkı buldu. Seçimini yapabildi ama orada tek komuta altında gelirken İslam ordusu tabii ki o 80-90 yaşında yine bu yolda geldi. Onun için ne dedik? İman alameti ensarı sevmek, efendim münafıklık alameti ensara kızmak. Ensarın, Medine halkının muhacirlere yardım edenlerin en büyüğü Ebu Ayyub el-Ensari. Herkesin evinde misafir var, onun evinde Resulullah misafir oldu. O bizzat Resulullah'ın ensarı oldu. Böyle bir zat. Şimdi sen efendim tarihten bir şey kitap açıp bir yaprak sayfa açıp da hemen efendim şu şöyle bu böyle diye ahkam kesme. Ne hakkın var? Olayların gelişimini bilmiyorsun. Dolayısıyla ehli sünnet ölçüsü istikamettir. Hak'tan ayrılmamaktır. Efendim, nefsaniyete kapılmamaktır.